3, 2, 1, 1, go! <laughs> Evet, selamlar, ben Erol. Bugün sizlerle birlikte SELS yolculuğumuzun 3. günündeyiz. Adana'dayız. <laughs> Tekrardan olduğu gibi. Ekibimiz burada, önümde şu an. Ve neredeyiz? Şu an Dilberler 8'indeyiz. Kano yapacağız ve hava çok sıcak ama yapacak bir şey yok. Çok güzel bir hava, çok güzel bir ortam. Umarım ki, evet, köprü <laughs> sallanıyor. Çok fazla sallanıyor ama yapacak bir şey yok. Okey. Evet, şimdi yanımızda Hasan Bey var.
Hello.
İngilizce deneyimlerinizi bize sunar mısınız?
Çok kötü. Oh.
<laughs> Sorry, you have to microphone.
Shame, shame, shame.
Shame.
<laughs> How was your day?
Oh my god, my day.
How was your day?
<laughs> My day was beautiful.
Yeah.
We spent the day in the university.
Yeah.
Now we're going kayaking.
Yeah. Yeah, kayaking.
So, oh, canoeing, kayaking.
Canoeing, yeah.
Yeah, it's all the same.
It's okay.
<laughs> Yeah, I had a great day, enjoying the view.
Yeah.
Oh damn it, man! It just slept on the bus. That's why I'm a bit.
Yeah, I see. Yeah. <laughs> I saw it.
<laughs> You did?
I saw it. Yeah. Yeah.
Okay. Well, we're heading to canoeing or kayaking, whatever, to a very beautiful lake.
<laughs> Yeah.
I guess in the north. I don't know. I assume.
Yeah, but <laughs>
Well, the bridge, <laughs> walking over this bridge, feeling like we're drunk, which some apparently still are. <laughs> We have already arrived almost. Actually, I know we're gonna onto the water and into the water, both I guess. <laughs> Let's see. Are you gonna canoe?
yeah.
You do?
Yeah.
Okay, okay.
And sometimes I do paddleboard, SUP.
Oh, you do?
Yeah, yeah.
Oh, interesting. Also on this lake here or somewhere else?
No, I live in Tarsus and we had a lake too, but
Ah, you live in Tarsus. Okay. Yeah, yeah. And on the ocean, you also go there sometimes, like to the Mediterranean and enjoy your time there. On a boat, you go there?
no.
No? Okay.
You know.
Hello. We are very, very excited to go on this canoeing tour.
Yeah.
We went to the bridge and the bridge was moving all over. I've never experienced that, which is great. So now I'm not <laughs> nervous at all. Not nervous.
It was excited.
Yeah, excited, excited.
Yeah. Excited, yeah, it is excited.
Yes, yes. Merhaba.
<laughs> Merhaba. Evet, şimdi kanomuza geldik ve yanımda Hasan Bey var. Şu an Hasan Bey pek gözükmese de tek başına kürek çekmekle meşgul.
My friend.
Hey Lucas, how is it going? Oh, <laughs>
Oh no. Be careful.
Be careful guys. Hava çok güzel. Kayıkçımız da çok becerikli. Elleri de böyle yetenekli.
Derler, derler.
<laughs> Derler. Evet, şimdi kaptanımız bizi getirdi. Kaptanımız bizi biraz ıslatıyor ama olsun. Kaptanımız bizi... Ama işin keyfi bu, birazcık da serinlememiz lazım. <laughs> Hava çok güzel. Ayrıyeten güneş biraz vursa da şu manzara bence çok yeterli. Şimdi benzer yanlarımız var bazı yerlerde tabii ama şöyle bir gerçek de var.
2-3 gündür zaten videolardan da gördüğünüz üzere kültür etkileşimlerini çok iyi bir şekilde yansıtıyoruz. Gerek National Drinking'de gerekse de işte bu atıştırmalıklarda olsun, Welcome Party'de olsun, insanları burada katılımcıları çok daha iyi bir şekilde tanıma fırsatı oldu. Ben de oldum, siz de oldunuz, izleyenler herkes oldu. Guys, how is it going?
Yeah, it's perfect.
It's good? Yeah. Mafalda, we are coming.
Yakalayalım hadi. Merhaba.
Merhaba. Oğlum çok güzel gözüküyor lan. <laughs> Şimdi oraya girdi, sade girdi. Evet. Oh. Oh.
Hello, hello.
Lucas. Yeah.
Yes.
Race. We have one paddle.
A race?
Race, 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 race.
Race. <laughs> Şimdi yarış yapacağız.
One.
Okay guys. Okay. Ready? Yes. Ready? Ready? Okay. 3, 2, 1, 1, go! <laughs> Kanka gidemiyoruz. <laughs> Gidemiyoruz, tek kişiyiz. Elemanlar uçuyor. Oh, küçük bir accident. Oh. <laughs> It's okay, it's okay, it's okay. Oh, oh. <laughs> Of. Biz diskalifiye olduk şu an. Ya diskalifiye olduk büyük ihtimalle, değil mi Hasan Bey?
Kanka çarpıp bizi yönden çıkarttılar.
<laughs> Evet şu an ya yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. What can I do sometimes? Yeah. Race?
Come.
Ah, okay. Ah. Neck.
Turn left, turn left.
Oh. <laughs>
Don't worry, don't worry.
Evet. Oh, Lucas.
I'll call you.
Tekrar bir deneyim olursa paylaşırız. Ardından kebap workshop'ta birlikteyiz o zaman. Öyle diyoruz değil mi? Aynen. Öyle diyoruz. İyi, hadi görüşürüz. Yeah.
It's gonna be difficult. He makes it look so easy.
Yeah, you can do it guys.
Today, <laughs> I'll show how to make sokum in Adana. We say wrap, but in this city, sokum.
Sokum.
Sokum, yeah, sokum. Yeah, it's okay. We take this part of this kebab and add some salad. Yeah. We took our hands, but It's okay.
It's okay.
It's okay. <laughs> Okay. We add some pieces.
Okay.
And Yeah, it's okay.
Can I do the same?
And roll. And finally, it's roll.
What is his name?
<laughs> Sokum.
Sokum.
It's sokum. Yeah, it's right. And we eat. Finally, we eat. Sure.
Incredible.
Thank you for teaching us.
Let's go for it.
I wanna do that, that, do that.
This is crazy. Yeah, I love it.
<laughs>